Toplumsal ittifak meselesi, yani az önce konuştuğumuz gibi Kürt seçmen de olsa, İyi Parti'nin seçmeni de olsa, İyi Parti ayrı aday da çıkarsa, HDP'de ayrı aday çıkarsa o toplumsal ittifakın, yani taban ittifakının kurulacağına inanıyor Ekrem İmamoğlu. Haklı mı Erol Bey?
Evet, yani zaten anladığım kadarıyla İstanbul Belediye Başkanlığı ile ilgili olarak hatırlayacaksınız, Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı seçildiği günün gecesinde ilk açıklamayı yaptıydı.
İstanbul'da alacağız. Evet.
Yani Cumhurbaşkanı olarak seçilmiş bir insanın ilk basına yönelik yaptığı açıklamada İstanbul Belediye Başkanlığı konu ediyorsa bir kere açıkçası bu onun nezdinde çok önemli bir kurum olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla da çok asılıyorlar, asılacaklar da daha.
Evet.
Yani ellerindeki bütün devlet imkanlarını da kullanacaklar. Dolayısıyla da muhalefetin daha önce 2019 mahalli seçimlerinde demin konuşurken söylemiş olduğum gibi HDP ile yani daha doğrusu resmi olmayan diyelim ilişkiler içinde bir destek vermiş olması HDP'nin seçilmelerinde garantisi olmuştu. Şimdi bunların benim anladığım kadarıyla HDP başkanlığından ifade edildiği kadarıyla şeffaf ve açık olmak kaydıyla, yani toplumdan gizlenmeme kaydıyla her türlü görüşmeyi yapabileceğimiz söyleniyor.
Hı hı.
Ki bence de doğru tavır budur. Yani ben herhangi bir şekilde pazarlıklar yapılmaması gerektiği kanaatinde değilim. Pazarlıklar yapılır ama pazarlıklar şeffaf bir şekilde yapılır, konuşulur. Dolayısıyla da toplumun da bilgisi dahilinde getirilerek bu mesele çözülür gibi geliyor bana. Onun için de benim beklentim de ki galiba yani Sayın İmamoğlu'nun sözlerinden anladım, kendiliğinden doğal bir destek, taban ittifak oluşur biçimde söylüyor.
Evet, onu kastediyor galiba. Evet.
Ama yani bu tamamen böyle kendiliğinden olma ihtimali çok fazla yok.
Hı hı.
Dolayısıyla da daha açık ve net olmak lazım gelir diye düşünüyorum ben de.
Hı hı.